Hepinize merhaba. Serra'nın Oyunevi'ne hoş geldiniz. Bugün Serra okulda olduğu için onun yerine ben oyuna dahil oldum. Evet, Roblox'ta elli elli yani yüzde elli yüzde elli kapı seç oyunu oynayacağız. Obby oynayacağız. Evet, girişte bu neymiş? Girişte ödülleri al. Alalım bakalım. Kapat. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Ne olduğunu da çok bilmiyorum ama e, başlıyoruz. Evet, buradan girelim. Tamam. Buradan geçtik. Bir. Oo. Hangisi acaba? Aha, buradan da geçtik. Şans. Şans yanımızda. Aha, bir kapıdan daha geçtik. Allah. Nereye gidiyoruz? Amanın, pardon. Heh. Şöyle şuradan geçelim. Hayır. Aha, millet gitti. Şimdi nereden geçeceğiz? Gelen var mı ki acaba? Hah, geldi. Evet. Hadi aman. Aa, yanlış tarafa vurdum yanlışlıkla. Kapat. Tüh. Başa döndük ya. Niye öyle oldu? Anlamadım. Hayır. Ya, oyunun kontrolü bazen zor oluyor ha. Evet, burada geçtik. Kapı. Allah. <laughs> Ha, yapılır mı ya? Düz yolda düştük aşağı. Gördünüz mü arkadaşlar? Aa, burada zaten kapının üstünde şey varmış ya. Açılan kapıların zaten şeyi varmış. Evet. Hangi kapının doğru oldu? Allah. Amanın dur. Nereye çarpıyordum ben? Aha, nereye geldik? Ha, bu taraf. Evet. Amanın. Ya şu oyunun kontrolleri de var ya, gerçekten çok zor ya. Ayşe gerçekten iyi yapıyor. Biz yapamıyoruz işte ya. Hı. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi bundan sonrasını bilmiyoruz. Sağ mı sol mu? Oo yaş. Gelen var mı? Kimse var mı? Gelen biri var galiba. Gel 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 gel. Heh. Evet. Oo, güzel.
Evet. Seçin birini. Aa, öldü. Hehe. Seç birini. Hadi git. Hadi. Bak ikimiz de öleceğiz hadi. Seç birini. Bence de zıpla hadi. Zıplayan bakalım. Nasıl olacak? Aha. Herkes geçti. Hadi. Evet. Amanın açıldı. Heh. Nereye gittiklerini görmedin mi kız? Nereye gidiyorsun? Hadi. Hadi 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 hadi. Ya hadi ama ya. Oo, Allah'tan ben orayı seçecektim bir an. Hadi otuz beş saniye kaldı. Hadi. Bitti mi acaba? Kaç tane var ki? Anam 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 anam. Daha, daha yarısını anca gelebilmişim. Yapacak bir şey yok. Ya gerçekten hakikaten zor ya. Şunu biraz küçültelim. Aman şey büyütelim. Kırmızı yol. Neymiş bu? Kırmızı yol. Ha, arkamıza şey takıldı. He, aman bunu kapatalım. Evet. E, üstte şey vardı. Şimdi yok. Amanın aman aman aman. Amanın tekrar öldük. Ya nasıl olacak bu iş? Bunu kapatıyoruz. Devam. Aha. Kapat. Devam. Hadi. E, yine birisi şey verdi herhalde ya. Hadi hadi hadi. Aa, aa öldüm. Nasıl öldüm?
E, bu kadar mı? Ya ama olmaz ki. Hepsini göstersin bari ya. Hadi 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 hadi. Amanın. Amanın. Ee, buradan, aha, buradan geçti değil mi? Allah. Ya ama içeri girdikten sonra öldüm ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Serra neredesin Serra? Serra neredesin? Evet, çok güzel. Aha. Ya gittik duvara çarptık ya. iki yüz dokuz. iki yüz dokuz neymiş ya? Kapılar. Ha. Evet, çok iyi. Aa! Nasıl öldük ya? Buradan da geçtik. Buradan da geçtik. Buradan geçtik. Aha. Buradan sonrası yok herhalde. Ee, burada kaldık işte. Tümünü otuz. Tüm otuz. Ha, bütün kapıları gösteriyor değil mi? Ay, ay, maalesef oyunu bitiremiyoruz arkadaşlar. Çok hakikaten zorlu bir oyun çıktı ya. Ben bu kadar şey olduğunu tahmin etmemiştim. Evet, buradan da geçtik. Evet, buradan da geçelim. Ya iyi de nasıl gideceğiz? He.
Tamam. Buradan da geçtik. E buradan sonrasını bilmiyoruz işte. Var mı diye bir ipucu falan diye şöyle bir bakalım ama. Ee, yok. Şöyle acaba ipucu bulabilir miyiz diye bakıyorum ama hiçbir şey bulamadık. Şunu deneyeyim. Ha, geçtik. Acaba bir şey var mı? Ha, bak buradan geçiyorlar. Geçtik. Tamam, güzel. Hayır. Hayır. Ya ama olmaz ki ya. Ya bu oyunun kontrolleri acayip kötü ya. Hadi. Hadi şunu bir tur ya. Bir tur geçeceğiz alt tarafı. Ne kadar zor oldu. Ah. Ah. Evet arkadaşlar. Yaklaşık on dakikadır oynuyorum. Ama bir türlü geçemedim ya. Son kez oynuyorum. Geçemezsem bırakacağım arkadaşlar. Allah. Ya bu sayılmaz ama ya. Bu, bu sayılmaz. Buradan geçtik. Tamam. Buradan da geçtik. Allah. Çarpmadan geçebileceğiz mi diyorum ama. Evet, güzel. Geçtik. Burayı da geçtik. Burayı da geçelim. Burayı da geçelim. Of. Amanın çarpacaktım orada. Tamam. Burayı da geçtik. Ya sırf var ya arkadaşlar, yani kon-, kontrol ya. Ya kapının üzerinde zaten şey var, işaret var. Geçmem gerekiyor. Geçemiyorum bir türlü. Kontrol edemiyorum ya. Neyse, beceremedik arkadaşlar. Ne yapalım? Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.